Arkadaşlar merhaba. Sizinle makasla kesme çalışması yapacağız ama bu çalışmayı yapmanız için annenize ihtiyacınız var. Annenizin desteğini alarak bu çalışmayı yapın. Evet, malzemelerimiz çizgiler, makas, bir de kap. Şimdi makasımı kullanarak çizgilerin üzerinden kesmeye çalışacağım. Eğer makas kullanamazsanız elinizle de yırtarak bu çalışmayı yapabilirsiniz. Kopartmaya çalışabilirsiniz. Evet, çizgilere dikkat ediyorum. Evet. Hepsini kestim. İsterseniz bu kestiklerinizi boyama sayfalarında yapıştırabilirsiniz veya başka yapıştırmak istediğiniz bir yer varsa yapıştırabilirsiniz. Hoşça kalın.